Altı yıldır Kafa Dergisi'nde fotoğraf hikayeleri yazıyorum. Her ay benim için çok büyük disiplin, e, üniversite gibi oldu hatta o istikrarı sağlamak. En büyük e, güzelliklerinden biri de Coşkun abiyle, Coşkun Aral'la aynı dergide, aynı ailede yer alıyor olmak oldu. E, ve tanışmama da vesile oldu tabii. Sonra tabii bizi böyle kader yine buluşturdu, kalktık Meksika'ya bir proje için birlikte gittik. O benim için çok unutulmaz. Yani kime anlatsam herhalde unutulmaz bir Coşkun Aral'la Meksika'ya gidip onun orada hikayelerini dinledik de yollarda, işte çekim sırasında falan. Neyse. Sohbet ederken Coşkun abiyle tabii ki çok danıştığım ve onun e, yönlendirmelerine çok açığım, çok teslimim, tecrübesine çok güveniyorum. E, herkes gibi. E, ona şeyden bahsetmiştim. Bu işte Arap Baharı döneminde e, yaşadığım duygusal gelgitlerden bahsetmiştim. Yani kamera arkasında olup bir yandan fotoğraf çekmeye çalışmak mı, yoksa insanlara yardımcı olmak mı, yoksa işte üzülmek mi? E, bunlar arasında çok gelip gittim. E, bununla ilgili böyle çok konuyla ilgisiz gibi görünen bir şey anlatacağım ama doğum fotoğrafçılığı diye bir alan var biliyorsunuz ve kadın fotoğrafçıların gerçekten e, güzel geliri olduğu, çok başarılı fotoğrafların çıktığı bir alan. Şimdi ben, benim uzmanlık alanım o değil tabii ama kadın fotoğrafçıların daha çok olması için, daha cesaretlenmesi için elimden geleni yapıyorum ve doğum fotoğrafçılığı atölyesi de hazırlıyorum. E, ve neden? Çünkü kırka yakın foto, doğuma girdim. Çünkü yaşım gereği otuz beş yaşında olduğum için çevremde çok yakın arkadaşım bana güvenip doğumunda yanlarında olmamı istiyorlar. İşte bunun içinde sorunlu doğumlara da denk geldim. Tam tersi çok mutlu doğumlu, kolay doğumlara da denk geldim falan. Ve e, şu var, kameradan, yani ben vizörümden baktığımda doğumu izlerken e, çok soğukkanlı yaklaşıyorum. Çok büyüleyici bir hikaye var tabii orada. E, bilmiyorum, belki kadın olmanın avantajı. Çünkü daha mantıklı geliyor bana e, hikaye. Ama yani kamerasız bu olaya şahit olsam, yani vizörümden bakmadan e, kamerasız görsem bu olayı mesela, çok daha fazla etkilenebilirim, bayılabilirim ya da şaşkınlıkla kalabilirim. Özellikle sezaryen için mesela. Çünkü kesim aşamasına şahit oluyoruz falan. Bunu anlatmam çok doğru mu bilmiyorum ama hepimizin bildiği şeyler, normal şeyler sonuçta. Neyse.
E, şimdi oradan yola çıkıyorum. E, aynı soğukkanlılığı vizörden bakıp, vizörümden bakıp acaba sıcak bölgelerde ya da işte olayların içindeyken, e, aynı soğukkanlılığı sağlayabilir miyim diye çok düşündüm ve çok zorlandım. Coşkun abiye bunu anlattım bir gün işte. Yaşadığım o olaylarda ne kadar soğukkanlı olamadığımı, fotoğraf çekerken odağımın dağıldığını, e, hikayeyi kaçırma, e, riskimin olduğunu. E, sağ olsun o da bana böyle karşısına aldı beni ve ne kadar mantıklı olmam gerektiğini, e, bizim üstümüze düşen görevleri, e, duygularımızı ne, nerede ne kadar kullanmamız ya da kullanmamamız gerektiğine dair çok güzel, e, tavsiyelerde bulundu. Ben sonra, e, iki bin on beşten önceydi işte Gezi olayları oldu. Onda, o tekrar, e, bir ara Irak'taydım, yine bir ara Suriye'deydim. Kendi kafama göre gidiyordum bu arada. Hiçbir bağımsız çalıştığım için, ajanslarla da çalışmadığım için. Bayağı böyle nerede hikaye olabilir oraya gidip olabildiğince kendimi koruyabileceğim şekilde, güvenliğimi sağlayabileceğim şekilde çalışıyordum. Neyse. Ee, iki bin on beş öncesine kadar Coşkun abiden öğrendiğim o tavsiyeler, o bilgilerle, e, fotoğraf çekmeye çalıştım. Fakat yine soğukkanlı, daha mantıklı olmaya çalıştım. Daha soğukkanlı olmaya çalıştım. Olduğuma da inandım. Diyarbakır'da iki bin on beş olayları başladığında kalkıp Diyarbakır'a gittim tabii. Yani önce bir Diyarbakırlı olarak gittim. Sonra bir foto muhabiri olarak gittim. Ee, işte Sur içine girdiğimde, sokağa çıkma yasağı kalktığında hatırlıyorum, böyle bekliyordum kapının önünde ayakkabılarımı, ayakkabılarımı giymiş, kameramı almış. Çıktım ve işte surdan geçtim. Geçerken işte gö-, aradılar, taradılar. Ee, girdim ve o değişimi gördüğümde fotoğraf çekemedim. Ee, yani ç-, gerçekten çekemedim. Çok arabesk, e, tar-, tasvir edeceğim bunu ya da çok romantik gelecek belki ama gerçekten şu şuramda, göğsümde bir alevi hissettim. Ee, yani şuradaki o yangın çok tuhaftı ve, e, ne çekeceğim ki, nasıl fotoğraf çekeceğim ki ben? Neyi çekeceğim? Ben önceki halini biliyorum ve şu an olan olayları biliyorum. Ara sokaklara girdim, o işte hendek olaylarını duyduk. Cenazeler vardı, e, küçük çocuklar vardı. Ya ben aynı hikayeyi Suriye'de de gördüm. Aynı hikayeyi işte Mısır'da da gördüm. Ama yabancıydım onlara. Ee, Diyarbakır'da olunca ve oralı olduğum için, çocukluğum orada geçtiği için, e, Yani herkesi akraba gibi gördüğüm için belki Diyarbakır'da da e, çok zorlandım. E, üstüne zaten bir iki üç ay kimseyle konuşmadan böyle sessizce haberleri takip edip e, hatta galiba bu işi yapamayacağımı düşündüğüm ilk dönem oldu ve son olsun hatta. E, kendime gelmem zordu. Yazı yazarak toparladım aslında burada. Fotoğraf çekerek değil de orada küçük çocuklarla röportaj yapmaya gittim. Röportaj sonrası birkaç fotoğraf çekmeye başladım. Sonra video çekmeye başladım falan derken aslında yavaş yavaş yapabileceğim şeyin ne olduğunu buldum. Ve ben e, sıcak bölgelerde, olayların içinde daha çok çocuklar ve kadınlar hikayelerine odaklanıp, e, şeyde de öyledir ya zaten, sıcak bölgede erkek foto muhabirlerin e, fiziki olarak çok daha avantajlı olduğunu biliyoruz. Burada kadın erkek ayrımına girmek istemiyorum ama öyle bir gerçek de var, evet. Ve ben bunu bu arada eşit olarak görüyorum. Yani kadınları savunur gibi görünürken de, göründüğümde de kadın foto muhabirlerin e, hakkını savunurken de aslında erkek foto muhabirleri aşağıladığım ya da ikinci sınıfa aldığım ya da ayırdığım için değil, eşit olmak için aslında uğraşıyorum. E, ve ben sıcak bölgelerde erkek foto muhabirlerin üstüne düşen görevlerin e, nasıl ki tam merkezde daha çok üstlerine görev düşüyor, o çekirdeğe yakın alanda. Bence biz kadın foto muhabirlerin de daha arka sokaklarda, arka ve o zon dalga dalga düşünürsek hikayeyi, e, diğer yerlerde hikayelerin nasıl de- devam ettiği, çocukların hikayelerinin nasıl devam ettiği, işte kadınların nasıl hayatının devam ettiğine dair çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. E, hatta bununla ilgili işte pandemi öncesi zaten üniversitelerde özellikle işte hukuk bölümü ya da iletişim bölümünün öğrencileriyle düzenlediğim savaş döneminde çocuklar, çocuk hakları, işte savaş döneminde kadın ve kadın hakları paneller, paneller düzenleyip birçok foto muhabir arkadaşımı da davet ederek o, bölüm, o dönemlerle ilgili, o konularla ilgili kendi fikirlerimizi paylaşıyoruz. Ee, aslında benim hikayem de bu. Yani şimdi Coşkun abinin de tavsiyesini dinleyip daha mantıklı ve dünyaya nasıl dokunabileceğimi bulup aslında yoluma devam ediyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim.